Selamünaleyküm değerli dinleyiciler. Bugün Anadolu Selçuklu mimarisini işleyeceğiz ve eserler arasındaki küçük farkları belirterek, eserler arasındaki farkları bilerek soruları cevaplamış olacağız. Şöyle birkaç Selçuklu mimarisinin özelliklerini verelim. Selçuklu mimarisinin en özgün anıtlarını medreseler oluşturmakta. Türklerin geliştirdiği önemli yapılar medreselerdir. En belirgin özellikleri ise kesme taş işçiliği, süsleme, abidevi portallar ve medreselerde kapalı ve açık olmak üzere ikiye ayrılıyor. Hazırsanız medreselere başlayalım. İlk medresemiz Anadolu Selçuklu Mimarisi, Tokat ve Nisar Yağıbasan medreseleri. Bu medreseler Selçukluların kapalı medreselerinin ilk örneğidir. Konya Karatay Medresesi ise çinileriyle meşhur olmakla birlikte Çini Müzesi olarak şu an günümüzde kullanılmaktadır. İnce Minareli Medrese Taş ve Ahşap Müzesi olarak kullanılmaktadır. Göreceğiniz üzere taş işçiliği abidevi bir tarzda, hoş bir tarzı var. Sivas Gök Medrese Anadolu Selçuklu mimarisinin en gelişmiş örneğidir. Erzurum Çifte Minareli Medrese 4 eyvanlı, en büyük yapı, en açık avlulu eserdir. Konya Sırçalı Medresesi, Mezar Anıtları Müzesi, günümüze orijinal haliyle gelen tek medresedir. Konya Alaaddin Camii en eski Selçuklu eseridir. Niğde Alaaddin Camii ise Abidevi portalı bütün unsurları üzerinde toplayan bir camidir. Yani birçok yapı çeşitleri var. Bunları üzerinde topluyor, üzerinde yapılıyor, üzerinde deneniyor. Bu özellikleriyle Zevaidi Cuma'ya benziyor. Hunat Hatun Külliyesi ise Anadolu Selçuklu'nun ilk külliyesidir. Beyşehir Eşrefoğlu Camii, fotoğrafta göreceğiniz üzere ahşap işçiliği ön planda ve Arisül Felek Camii devamıdır niteliğinde diyoruz. Selçukluların en büyük ve en orijinal ahşap direkli camisidir.
Malatya Ulu Camii Büyük Selçuklu üslubunu değiştirmeden devam etmektedir. Yani herhangi bir üzerine ekleme değişiklik olmadı. Hala günümüzde devam etmekte. Hacı Ferruh Mescidi ise küçük bir mescit. Bununla alakalı herhangi bir bilgi mevcut değil de az bilgimiz var ve küçük bir mescit gördüğünüz üzere. Anadolu Selçuklu medreseleri bu şekilde. Eğer talep olursa ikinci Beylikler dönemi medreseleri, camileri, Osmanlı dönemi cami medreseleri işlenecek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Selametle kalın.